Evet, videomuz başladı. Ben de şöyle geleyim. Öncelikle merhaba arkadaşlar. Tütsümüzü yakalım. En son dışarı çıkmak için yakmıştım. Sonra da söndürmüştüm. Tabii geri yanarsa. Yandı. Şöyle bir yere bırakalım. Bugün evet hayır açılımı yapacağız. Birer kart seçeceğiz. Toplamda üç tane olacak. Şöyle. Bu Barbie Harvey. <laughs> Çıkaralım şuradan. Şöyle söyleyeyim. Buradan rastgele üç tane kart seçeceğim ve siz içinize sinen hangisi ise onu seçeceksiniz. Hadi bakalım, ilk kartı seçelim şöyle. Çok güzel. Şöyle. Çok hızlı bir evet hayır açılımı olacak. Ben bunu şuraya alıyorum. İlki bu. Şöyle gösterelim size de. İkinci destem. Evet hayır seçeceğim. Bu. Ve üçüncüsü de bu. Şimdi bunları buraya koyuyoruz. Önce, ilk önce bunu alıyoruz. dört, sinek dört. Tabii siz seçmiş olacaksınız bu sırada. Üçünden birine karar vereceksiniz. Ondan sonra e, videoyu ilerletip izleyebilirsiniz. İlki bu olacak. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Ben ilk önce sinek dörtlü için, bu Barbie Harbi için evet hayır yapıyor, yapacağım. Şu an yapıyorum ya da her neyse. Bunlar destekleyici kartlarım olacak. Evetse neden, hayırsa neden? Şimdi aklınızdaki soru her neyse, iş, aşk, evlilik her neyse onunla alakalı soruyoruz. Evet mi? Hayır mı? Evet mi? Hayır mı? En güzel cevaplar inşallah bizimle olur. Şöyle şöyle. Açıyorum, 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 açıyorum. Bir tane kart seçeceğim sadece hissettiğim şurada bir yerde. O kart burada.
Evet mi? Hayır mı? Hemen hızlıca şuradan da bakalım. Tabii bu kendini attı. Gene de içine koyacağım. Çok garip hissettim. Şimdi karıyorum, karıyorum, karıyorum. Bu arada ters de çıksa düz olarak yorumlayacağım. Kesinlikle ters yorumlamayacağım. Evetse neden, hayırsa neden? Hemen açıyorum. Buradan bir tane seçeceğim. Şurada. Orada. Tamam. Şimdi buraya tekrar bırakalım. Evet mi, hayır mı açıyoruz. Hmm. Şöyle, e, şu an için hayır ama ilerleyen zamanlarda bu evet olacak. Ve nasıl evet olacak? Bir seçim yapacaksınız siz. Seçim kartı gelmiş. Bir seçim yapmanız gerekecek daha doğrusu. Ondan sonra evete dönüşecek. Ya, Tılsım sekizlisi bir işte ilerlemekten bahseder. Var olan bir şeyden bahseder. Yani ortada bir şey olması lazım. Var olan bir konu hakkında bir ilerleme kat edeceksiniz ve sonunda bir seçim yapacaksınız. Ve ne soruyorsanız artık iş, aşk, evlilik her neyse sonunda evet olacak. Evet, evet, evet. Hemen bunları buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Barbie'mizi de buraya çekelim. Şöyle bir tekrar bir karıştıralım. Enerjilerini şöyle enerji kontrolü yapıyorum. Şimdi sinek. Çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Bunu Muğla'dan almıştım. Öyle. İşte oynarım diye. <laughs> Şimdi tekrar yapıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle şöyle bir karalım. Açıyoruz. Evet mi, hayır mı? İkinci kartı seçenler için bu kart. Çok hissettim bu kartı, çok hissettim. Koyuyorum şöyle. Sıra geldi. Evetse neden? Hayırsa neden? Şöyle şöyle karıştıralım. Çık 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 açıyorum. Hı. Ay geldi. Geri gelmek istedi bilmiyorum ama.
Bir kart daha seçeceğim. Kalbimden öyle geçti. Bilmiyorum. Şimdi. Hmm. Değnek üçlüsü gelmiş. Çok garip ve enteresan. Hayır. Sebebi şu, hayır olmasının sebebi. Destekleyici diğer kartlarımda evet mi hayır mı, evetse neden, hayırsa neden diye sorduğum kartlardan biri ölüm kartı gelmiş. Diğeri de on iki numara mühür kartı gelmiş. Yani <laughs> bitmesi artık mühürlenmiş. Yani hayır cevabı artık mühürlenmiş. Şimdi değnek üçlüsünde de der ki ben bir şeyleri artık gördüm. Başta da gördüm. Ortada da gördüm. Şimdi sondayım. Hayır. Bu bitti. Yeni bir işse şu an bekle olabilir. Bir aşksa bitti anlamı ifade eder. Sağlıksal olarak da inşallah yeni bir başlangıç olur. Çünkü ölüm kartı e, tarottaki evet kötü bir kart olabilir ama yeniden de doğmayı söyler. İnşallah hayırlısı neyse o olur. Şimdi sıra geldi üçüncü kartımıza. Göstereyim hemen şöyle. Böyle mikrofon uzatıyor. Hadi bakalım bu ne söyleyecek bize? Mikrofon uzatan kız. Karıyorum şöyle destek tekrardan. Karıyorum, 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 karıyorum. Üçe böldüm. Şöyle yayalım. Oo, burada iki kart seçmek istiyorum. Sebebini bilmiyorum. Kalbimden sadece iki sayısı iki, iki, iki olarak geldiği için iki kart seçeceğim. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Sebebini asla bilmiyorum. Şimdi destekleyici de bir kart seçelim hemen. <clears throat> Çok pardon. Boğazım bu aralar biraz rahatsız. Bir de tütsü yaktık. O yüzden olabilir. Şu da destekleyici kartımız olsun. Bunu geri koyuyorum buraya. Geldim buraya. Niye iki kart hiç bilmiyorum ama o an içimden iki, iki, iki geldi. Ben de iki tane seçtim. Hemen açıyorum. Hmm, kupa dokuzlusu ve mahkeme. Şöyle ee, diyor ki var olduğunuz gücünüz ya da bir hissiyatınız ya da bir maddiyatınız her neyse siz onunla alakalı bir uyanışa geçeceksiniz. Bakıyorum hemen. Aşık kartı geldi. Çok güzel geldi. Yani tam bir nokta atışı oldu benim için. Üçüncü seçimde kartta artık her neyse.
Var olan şey hakkında uyanışa geçeceksiniz. Kupa dokuzlusu e, daha çok aslında şeyden bahseder. Birazcık nasıl söyleyeyim? Parasal bir konudan bahsediyor genelde. Normalde bu adam cimri bir adamdır. Vermek istemeyen, aslında kendinde var olan. Bu güç de olabilir, para da olabilir, güzellik de olabilir. Kendinize göre bunu alıp yorumlayın lütfen. Bunu buraya bırakıyorum. Bir uyanışa geçeceksiniz. Harika, mükemmel. Ve sonrasında bir şeyler evet, evet, evet olacak. Bu benim ilk videomdu. Bilmiyorum, birazcık saat geç olduğu için kısık sesle yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Ya da beğenirsiniz, bilmiyorum video izlenecek mi? İnşallah beğenirsiniz. Kapatmadan önce de hemen şu destemi göstermek istiyorum. Çok tatlı. Şöyle bir sürü bir sürü kartım var. Çok güzel. Buna pişti oynamak için almıştım. Çok tatlı. Şöyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım videomu beğenirsiniz. İlk videom. Ay konuşamıyorum. <clears throat> Çok heyecanlıyım, o yüzden konuşamıyorum. Umarım beğenirsiniz.